Hedeflerimize doğru yelken açtığımız elli dördüncü günün sabahında sabahçı tayfamın hepsine günaydın. Bugün bakalım bizi nasıl bir soru karşılayacak. Bugün başrollerimizde Hilal var. Kendisine selam ediyoruz ve geçiyoruz soruya. Hilal bir kağıda dört farklı sayı yazıyor. Daha sonra bunları ikili ikili toplayıp elde ettiği altı terimi büyükten küçüğe doğru sıralayınca ilk dört terimi on sekiz, on beş, on dört, sekiz olarak buluyor. Buna göre Hilal'in toplamlar sonucunda elde ettiği en küçük terim kaçtır? Ö S Y M varis soru olduğu için ben bunu ekledim. Kesinlikle çok rahat yaparsınız. Ö S Y M sorabilir mi? Bence neden sormasın. Hadi bakalım. dört tane farklı sayımızı yazalım. A'mız olsun, B'miz olsun, C'miz olsun, D'miz olsun. Şimdi büyükten küçüğe doğru yazdığımı düşünerek en büyüğünün A olduğunu, sonra B'nin olduğunu, sonra C'nin, sonra D'nin olduğunu ben kendim düşünüyorum. Diyorum ki A ile B'nin toplamı olabilir bu en büyük sayı. Sonraki sayı A ile C'nin toplamı olabilir. Sonraki sayı A ile D'nin toplamı olabilir güzel tayfam. Sonra geldim B ile yazabileceklerim. Sıralı yazıyorum ki daha net anlayınız. B ile C'nin toplamıdır bir büyüğü. Sonra B ile D'nin toplamıdır. En sonda C ile D'nin toplamından bu sonuca varmış olacağız. Bana diyor ki buranın on sekiz olduğunu biliyorum. O halde hepsini A türünden yazabiliriz. Daha sonra yazalım isterseniz. Buranın on beş olduğunu biliyorum. Buranın on dört olduğunu biliyorum. Bir sonraki küçük olanın da sekiz olduğunu biliyorum. Buradaki B'yi çekecek olursam B eşittir on sekiz eksi A yapacaktır. C'yi çekiyorum. on beş eksi A yapacaktır. D'yi çekiyorum. on dört eksi A yapacaktır. Bakın bu alt taraftaki B artı C'den sekizi biliyorum artık. Burayı toparlayalım. Ne oluyor burada? Topladığım zaman elimdeki sayı otuz üç eksi iki A eşittir on dört yapacak. Dolayısıyla on dördü karşıya atıyor. Pardon on dört dedim, yanlış söyledim. sekiz yapacak. B artı C'miz sekizdi çünkü. sekiz yapacak. Buradaki ifadede sekizi karşıya attım. Dolayısıyla elimize geçen şey yirmi beş eşittir iki A. Bu kenarda kalsın. A'nın tam sayı olduğunu falan söylememiş. Belki de ihtiyaç olmayacak. Görelim şimdi. Bana diyor ki elde edilen en küçük terim kaçtır? Peki hocam D'yi bilmiyorum. D'yi bilmiyoruz da ihtiyaç var mı? Zaten A türünden yazmışız. En küçüğün bu olduğunu biliyorsam C'yi getiriyorum yazıyorum on beş eksi A. Buradaki D'yi getiriyorum yerine yazıyorum on dört eksi A. Toparlarsam işlemleri ne yapacaktır? yirmi dokuz eksi iki A yapacaktır. E sen iki A'yı biliyorsun. iki A'yı getir burada yerine yaz. Cevabımız da yirmi dokuz eksi yirmi beşten cevap eşittir dört olsun. Bak güzel tayfam, Ö S Y M böyle soruları hakikaten sever. Gizlenmiş sorulardır ama aynı zamanda içerisinde mantık da oluşturman gerekir. Sen de bunları geldiği gün yani yirmi altı Haziran günü takır takır ne yapıyorsun? Hallediyorsun. O halde elli beşinci günün sabahında saat yedide seninle yine burada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.